Batuhan. Cile Sunu. Sunu rakibinden kurtardı topu. Sağ kanada doğru gönderdi. Erzurumspor etkili geliyor. İçeriye doğru orta. Son anda savunma. Dönen top Gökhan'da kalıyor. Kayarak müdahale, atak devam ediyor. Bir kez daha içeriye orta. Sunu mükemmel bir gol. Harika bir gol. Maçın henüz başında mükemmel bir gol geliyor Erzurum'da. Ve Sunu'nun attığı harika golle 1-0 öne geçiyor Büyükşehir Belediyesi Erzurumspor takımı. Şimdi orta geldi. Kafayı savunma vuruyor. Bir vuruş ve top ağlarda. İkinci gol geliyor. Maçta 7. dakika. Oltan'ın attığı gol 2-0 oluyor gol. Sunu son çizgiye doğru iniyor. Sunu şimdi döndü. Ortasını da yaptı. Bir vuruş ve gol! Müthiş bir gol daha. Erzurum'da harika bir gol daha izliyoruz. Ve şimdi skor 3-0'a geliyor. Oltan mükemmel bir gol daha ve 3-0 oluyor durum. Atak yönünü sağ kanada çevirdi Bodrumspor. Duvar pası başarılı içeriye. Seyit vuruyor ve gol! Mücadelenin 62. dakikasında Seyit'in attığı gol, durum 3-1 oluyor. Dakika 62. Gol Seyit'ten geliyor. Sergen. Sergen sağ ayağıyla vuruyor, direkten döndü. Müthiş bir vuruş.